Bugün sizleri Akdeniz'in en özel köşelerinden birine, Malta'ya götürüyorum. Küçücük bir ada gibi görünse de içinde gizemli tapınaklar, daracık sokaklar, büyüleyici deniz manzaraları ve rengarenk bir kültür saklıyor. Birlikte Malta'nın hem bilinen hem de pek kimsenin uğramadığı köşelerine dalacağız. Hazırsanız, keşif başlasın. Malta, Akdeniz'in tam kalbinde yer alan küçücük bir ada ülkesi. Haritaya baktığınızda Sicilya'nın hemen altında, Afrika kıyılarına da oldukça yakın bir konumda. Bu yüzden insanın aklına hep şu soru geliyor: Malta Avrupa'da mı yoksa Afrika'da mı? Resmi olarak Avrupa Birliği üyesi bir ülke ama coğrafi olarak Afrika'ya da bir o kadar yakın. İşte bu eşsiz konum, kültüründe hem Avrupa'nın hem de Akdeniz'in renklerini bir araya getirmiş. Gelelim dillere. Malta'nın iki resmi dili var, Maltaca ve İngilizce. Maltaca, Arapçaya benzeyen bir yapıya sahip ama Latin alfabesiyle yazılıyor. Günlük yaşamda ise neredeyse herkes İngilizce konuşabiliyor. Yani turistler için iletişim konusunda hiç zorluk yok. Sokakta bir kahve sipariş ederken İngilizce konuşabiliyorsunuz ama yerel halk arasında Maltaca sohbetlerde kulağınıza çalınıyor. Ve tabii ki para birimi. Malta'da Euro kullanılıyor. Bu da Avrupa'dan gelenler için büyük kolaylık sağlıyor. Hatta küçük bir ada olmasına rağmen kredi kartı kullanımı oldukça yaygın, yani nakit taşımadan da rahatlıkla gezebiliyorsunuz. Malta küçücük bir ada olabilir ama tarih söz konusu olduğunda koca bir hazineye dönüşüyor. Düşünün, dünyanın en eski tapınaklarından bazıları burada. Kim ve Emenaydra tapınakları, Mısır piramitlerinden bile daha eski. Taş blokların arasından yürürken, binlerce yıl önce burada yaşayan insanların izlerini hissediyorsunuz. Malta aynı zamanda bir zamanlar Şövalyeler Adası olarak biliniyordu. Malta Şövalyeleri, adayı kalelerle donatmış, Akdeniz'in kaderini değiştirmiş önemli bir tarikat. Bugün gezdiğiniz surlar, katedraller ve kaleler aslında o dönemden kalma. Kendinizi Orta Çağ'da bir maceranın içinde hissediyorsunuz. Peki Osmanlı izleri var mı? Evet, Osmanlı donanması 1565'te adayı kuşatmış ama tarihe büyük kuşatma olarak geçen bu savaş, Malta'nın kaderini belirlemiş. Yani Osmanlı-Malta ilişkisi sadece tarihin dipnotlarında değil, bu adanın taşlarına da kazınmış. Kısacası Malta, sadece masmavi denizleriyle değil, kültürü, efsaneleri ve tarihin derin izleriyle de bambaşka bir dünya sunuyor. Peki Malta'ya nasıl gidilir? Avrupa Birliği üyesi olduğu için Malta'ya girişte Schengen vizesi geçerli. Yani elinizde Schengen varsa hiç uğraşmadan bu güzel adaya adım atabiliyorsunuz. Türkiye'den direkt uçuşlarla Valletta'ya ulaşmak da oldukça kolay. Gezilecek yerlere gelince, başkent Valletta dar sokakları, görkemli katedralleri ve surlarıyla adeta bir açık hava müzesi. Tarihi şehri gezerken kendinizi Orta Çağ'ın içinde buluyorsunuz. Medina, yani sessiz şehir, taş evleri ve dingin atmosferiyle bambaşka bir deneyim sunuyor.
Eğer biraz daha doğayla iç içe olmak isterseniz, Gozo Adası mutlaka görülmeli. Ve tabii ki Blue Lagoon. Masmavi, cam gibi deniziyle burası belki de Malta'nın en çok fotoğraflanan yeri. Deniz, kum, güneş sevenler için Malta tam bir cennet. En popüler plajlardan Golden Bay ve Mellieha Bay, hem manzaralarıyla hem de keyifli atmosferleriyle mutlaka uğranması gereken yerler arasında. Peki ulaşım nasıl? Küçük bir ada olduğu için otobüslerle hemen her yere gidebiliyorsunuz. Ancak daha özgür bir şekilde gezmek, gizli koyları ve sahilleri keşfetmek isterseniz araba kiralamak çok daha avantajlı. Sadece unutmayın, Malta'da trafik soldan işliyor. Malta'da yaşam pahalı mı? Küçük bir ada olmasına rağmen bazı şeyler Avrupa ortalamasına göre biraz yüksek, özellikle turistik bölgelerde yemek ve konaklama fiyatları değişebiliyor. Ama doğru planlama ile keyifli bir tatil çok da bütçeyi zorlamıyor. Konaklama seçenekleri oldukça çeşitli, lüks otellerden, hostel odalarına, hatta kısa süreli kiralık dairelerde ya da yerel bir evde kalmaya kadar birçok seçenek bulabilirsiniz. Küçük bir ada olduğu için çoğu yere kolayca ulaşabiliyorsunuz, bu da konaklamayı daha esnek hale getiriyor. Malta'nın yeme içme kültürü ise tam bir keşif dünyası. Sokak lezzetlerinden başlarsak pastizzi, peynir veya bezelye dolgulu, çıtır çıtır bir hamur işi. Sonra fitira, Malta'nın sandviçi diyebiliriz, nefis ve doyurucu. Ve tabii ki Malta'nın geleneksel yemeği fenkata yani tavşan yahnisi, yerel tatları denemek için mutlaka fırsat yaratın. Yemekler sadece karın doyurmak değil, Malta kültürünü hissetmenin bir yolu. Malta, İngilizce öğrenmek isteyenler için adeta bir cennet. Küçük, güvenli ve İngilizce konuşulan bir ada olmasının yanında, tarihi dokusu ve masmavi deniziyle ders aralarında bile keşif yapabileceğiniz bir ortam sunuyor. Peki dil okulları ne kadar maliyetli? Malta'da dil okulu fiyatları, süresine ve seçtiğiniz programa göre değişiyor. Ama genel olarak Avrupa'daki diğer popüler İngilizce destinasyonlarına kıyasla oldukça uygun. Yaşam maliyeti de öğrenciler için yönetilebilir seviyede, otobüsler ucuz, marketler ve kafeler öğrenciler için bütçe dostu seçenekler sunuyor. Ve elbette güvenlik. Malta, Avrupa'nın en güvenli ülkelerinden biri. Sokaklarda gece bile rahatça yürüyebilir, derslerden sonra arkadaşlarınızla kafelerde buluşabilirsiniz. Yani Malta, hem öğrenmek hem de keyifli vakit geçirmek için ideal bir ada. Malta, yıl boyunca güneşin bol olduğu bir ada. Yaz ayları sıcak ve kuru, kışlar ise ılık ve yağışlı geçiyor. Yani plaj keyfi yapmak istiyorsanız Mayıs'tan Ekim'e kadar olan dönemi tercih etmelisiniz. Ancak Malta sadece deniz ve güneşten ibaret değil. Festivalleri ve gece hayatıyla da ünlü. Özellikle karnaval zamanı adanın sokakları rengarenk kostümlerle doluyor, müzik ve dans hiç susmuyor.
Ve tabii ki Malta Uluslararası Havai Fişek Festivali. Gökyüzü ışıl ışıl, adeta bir renk cümbüşüne dönüşüyor. Gece hayatı ise çok çeşitli. Küçük barlardan büyük kulüplere, sahil kafelerinden canlı müzik mekanlarına kadar her zevke hitap eden bir seçenek var. Malta'da tatil sadece güneşlenmek değil, eğlencenin ve kültürün bir araya geldiği bir deneyim. Malta, sadece tarihi ve sahilleriyle değil, popüler kültürle de ünlü bir ada. Mesela Game of Thrones hayranları için Malta tam bir hazine. Başkent Valletta ve Mdina'daki dar sokaklar, Gozo adasındaki bazı koylar, dizinin unutulmaz sahnelerine ev sahipliği yapmış. Dizideki bazı şehir ve kale sahnelerini buradaki taş sokaklarda çekmişler. Ama Malta'nın eğlencesi sadece ekranlarla sınırlı değil. Geleneksel müzikleri ve dansları, adanın kültürel ruhunu yaşamanın en keyifli yolu. Farklı ritimler, canlı dans gösterileri ve sokak şenlikleri, Malta'nın enerjisini hissettiriyor. Peki küçük bir ada olmasına rağmen Malta neden bu kadar stratejik öneme sahip? Konumu, Akdeniz'in tam ortasında, Avrupa, Afrika ve Orta Doğu arasında bir köprü gibi. Bu yüzden tarih boyunca korsanlardan şövalyelere, Osmanlılar ve Avrupalı güçlere kadar birçok farklı güç burayı kontrol etmek istemiş. Yani Malta, küçük ama tarih ve strateji açısından dev bir ada. Ve işte Malta maceramızın sonuna geldik. Küçücük ama tarih, kültür, deniz ve eğlenceyle dolu bu ada, gerçekten keşfedilmeyi hak ediyor. Umarım siz de videoyu izlerken buradaki güzellikleri ve hikayeleri benim kadar hissetmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarda sizin en çok ilginizi çeken yerleri veya Malta ile ilgili merak ettiklerinizi paylaşabilirsiniz. Ve tabii ki, yeni maceraları kaçırmamak için kanalımıza abonelik yapmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere. Haydi, birlikte dünyayı gezmeye devam edelim.